Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım arkadaşlar. Neyse, halimiz çıksın falımız. Dışarıdaki kedi sesi gel- geliyor mu bilmiyorum ama dışarıda ciyak ciyak bağıran bir kedi var vallahi. Şimdi şu düşecek. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Sanki bebek ağlıyor gibi. Heh, haydi bakalım. Görüyorsun. Aslında sıkıntılarımız inşallah gidiyor. Evet, sıkıntılarımız inşallah gidiyor. Fakat biraz gölgeleri kalmış gibi görünüyor. Şimdi bak, tam hanenin ortasında kocaman kuyruğu, kocaman bir fare gördün orada. Farenin üzerinde böyle var ya minik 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 bazı konular var. Şimdi birileri arkandan bazı önemli konularla ilgili konuşuyor olabilir. Burada dikkatli ol. Bir kere önümüzdeki günlerde önünde güzel kapılar açılmış. Var biraz laf söz ama çok da önemsemiyoruz ya biz onları. Bak hemen böyle güzel bir yola gideceksin. Şimdi bu gidecek olduğun yol. Şimdi burada bazı rakamlar çıkmış. yedi, beş ve dört rakamları çıkmış. Evet, yedi, beş ve dört rakamları çıkmış. Burada bir balık görüyor musun bak. Güzel. Gel oğlum. Güzel bir balık yakalamışsın. Çok kısmetli. Güzel bir süre, bir yola gideceksin. Bu gideceğin yolda bu bir iş fırsatı olabilir. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Ayın yirmi beşi gibi olabilir. Ee, ayın on beşi on dördü gibi olabilir. Belki birkaç tane iş görüşmesi yapacaksın da. Hani bunların içinde senin için en hayırlısı hangisiyse inşallah o olacak gibi görünüyor. Yolların var, birçok yollara gideceksin. Şimdi burada kelebek kanatları gibi kanatlar çıkmış, tamam mı? Aslında evet, sen aslında çok özünde çok iyi bir insansın. Fakat bazen insanlar seni çileden çıkartabiliyorlar. Evet, çileden çıkar çıktığın zaman da böyle e, hiç de kimseye acımıyorsun yani. Biraz sadece şimdi bir de şey gördüm ama şimdi burada hani şu e, tiroidlerimiz var ya. Bak onun gibi bir şey gördüm. Şimdi eğer sen birazcık böyle çok agresifsen, çok sinirleniyorsan, böyle kendini halsiz, yorgun, bitkin, elini kolunu kaldıramayacak gibi hissediyorsan bir tiroidlerine baktırabilirsin. Öyle bir problem olabilir. Evet, burada bir at nalı çıkmış. Tam böyle sıkıntının içerisinde ama sıkıntının üzeri açılmaya başlamış. Orada bir at nalı çıkmış. Demek ki sen şanslı bir sürece giriyorsun. Şimdi burada E, Y ve S harfleri çıkmış. Şimdi E, Y ve S harfleri adının içinde olan arkadaşımız, demek ki sen şanslı süreçlere giriyorsun. Çok büyük, beklediğin büyük ve müjdeli haberler geliyor. Ancak biraz gecikmiş gibi görünüyor. Gecikmeli olarak gelecek. Bak burada da E, bak Y, Şuradaki tam belli değil. Evet, güzel bir yola gireceksin. Bak gerçekten çok güzel bir yol. Nasıl bir yol biliyor musun böyle? Dümdüz bir yoldasın. Yolun kenarlarında bak iki tarafında da çok güzel ağaçlar var. Hani böyle çok güzel ağaçlar var. Böyle güzel binalar falan var. Bura nereyse burası seni çok etkileyecek gibi görünüyor. Hani güzel ağaçların arasında binalar, çok güzel bir yer burası. Hayatın biraz iniş çıkışlı gibi görünüyor. Hemen hanenin yakınında, hane içerisinde muhtemelen ya da böyle bir yere gideceksin. Güzel bir düğün kalabalığı gibi. Eğlenceli büyük bir kalabalığa katılacaksın. Ya bu kalabalıkta var ya şimdi bak bu gideceğin yer nereyse o kadar büyük ve güzel bir avize var ki hani böyle neresi acaba burası? Çok büyük ve çok güzel etkileyici bir hani böyle tavandan aşağı doğru sakan, sarkan böyle kat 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 çok büyük ve güzel bir avize çıkmış, tamam mı? Buna dikkat et. Diyor ki sana çok aydınlanacağın çok güzel süreçlere giriyorsun. Üzerinde gözler var, bu gözlere dikkat et. Şimdi demişler ki hep miras diyorsun. İşte bak gemi. Geminin içi dolu. Bu miras konusuyla alakalı. Şimdi bak satılacaksa satılacak. Satılmayacaksa bununla ilgili işlem yapılacak. Şimdi böyle burası bir arsaysa araziyse belki şöyle bir e, şey olabilir. Hani şimdi burası çok böyle ortaklı falan ya. Bir türlü kimse bir araya gelip de bir şeyler yapamıyorlar. Acaba şöyle mi olacak ki diye düşündüm. Şimdi hani devlet ekilmeyen bilmem ne arazileri, arsaları birilerine işte kiralayacağım, işte bilmem ne parasını falan. Belki de sizin işiniz de çözülmüyor ya. Belki bu şekilde buradan sana para gelecek olabilir. Bak burada kaplumbağanın sırtında bir iki kişi. İki kişi hani böyle bir ev değiştirmek, ev taşımak, evden başka bir hani kendine yeni bir düzen kurmak falan gibi bir durumlar olabilir. Ayın on üçü gibi kendini bir anda bir tartışmanın göbeğinde bulabilirsin. Dikkat et. Burada taraf tutma. Kendini geri çek. O hatta tartışmanın içerisinde bile olma. Sadece gözlemci ol. Uzaktan gözlemci ol. Ha baktım birbirlerine giriyor. Tabii ki ayır yani bırak <laughs> bırak birbirlerini kessinler öldürsünler demiyorum. Ama tartışmanın içine çekilme. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Biraz evet. Yani bayağı yoğun kalabalıklar çıkmış. Şimdi bayağı yoğun bir şekilde arkadaş ortamında olabilirsin önümüzdeki günlerde. Şimdi ayın on üçünden sonra diyor. Ee, ya da şöyle de söyleyebilirim. Ee, ayın ikinci yarısında bayağı yoğun kalabalıklar içerisinde olacaksın. Sosyal çevren genişliyor ve sosyal çevrenin içerisinden bazı iş fırsatları da yakalayacaksın. Hani böyle sana destek olmak gibi güzel iş fırsatları da yakalayacak olabilirsin. Aydınlık kapılar, tertemiz yollar açılıyor önünde. Evet, hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim.
Kız nasıl bağırıyor bu kediler? Size size bir şey söyleyeyim mi? Hani bir, bir dönem diyordum ya işte bu alttaki adam vallahi korkuyorum kedileri şikayet edecek falan, zaten sürekli vuruyor falan. <laughs> Adam gitti biliyor musunuz? <laughs> Adam çekti gitti hiçbir yani şey e, başka bir yere gitti. Evet, dört yapraklı yonca şansı yakalıyorsun. Temiz bir aydınlık, kocaman bir ördek. Bak böyle var ya, yukarı doğru kafasını iyice kaldırmış. Hayallerin gerçek olmaya başlayacak inşallah. Yoncayı da zaten bulmuşsun. Şansın da artıyor. Güzel süreçlere giriyorsun. Burada görüyor musun? Bak bir böyle çer, çer, nedeni ay diyemedim. Burada bak çerçeve içerisine alınmış böyle beyaz minik bir kaplumbağa. Şimdi senin bir ev hayalin var. Belki de böyle bu ev hayalin için hani ne bileyim bir şey panosu yapıyoruz ya işte böyle hayal ettiğimiz şeylerin fotoğraflarını falan. Acaba sen de böyle bir şey mi yaptın ki diye düşünüyorum. Yani bir kaplumbağaya da benziyor, bir arabaya da benziyor. Açıkçası hayal ettiğin şey neyse ama böyle güzel bir koruma altına almışsın, olacak gibi görünüyor. Şimdi burada çok beyaz yüzlü bir bayan sadece böyle büst şeklinde, bak dekoltesine kadar çıkmış büst şeklinde. Şimdi buradasın. Böyle elinde bir şey, elinde bir rakun gibi, bir kedi gibi bir şey var sanki. Böyle onu seviyorsun. Şimdi böyle daha rahat edeceğin güzel süreçlere giriyorsun. Yalnız böyle aklından, sen bir beyefendi arkadaşımsan, aklından çıkaramadığın sadece yüzü, <laughs> bak yüzü, boynu ve saçları çıkmış. Aklından çıkaramadığın bir bayan var. Belki fotoğrafı var, ara ara bakıyorsun fotoğrafına ve onun için üzülüyor olabilirsin. Ancak bu kişiyle tekrar bir karşılaşma yaşayabilirsin ve böyle belki de aranızdaki bu, yani bu çok geçmişten gelen birisi, tamam mı? Belki de böyle aranızdaki problemleri gidermek adına ya da tekrar birlikte olmak, tekrardan mutlu olmak adına bir girişimlerde bulunabilirsiniz ama şimdi hayat yolundan çıkmış ya, şimdi yeniden hayat kader yoluna yeniden girse bile ben çok da uzun süreli olacağını zannetmiyorum. Ama şöyle durumlarda yok mu? Nişanlısından ayrılıyor, bilmem kaç sene sonra aynı nişanlısıyla tekrardan evleniyor, yani böyle durumlar da var. Şimdi hemen de ön yargılı da olmamak lazım. Burada görüyor musun? Üst üste toplanmış eşyalar bak. Mesela burada kocaman bir yatak var. Bak üst üste toplanmış eşyalar var. Demek ki bir taşınma durumu var. Burada bir bayan var. Bu eşyaların resmen altında kalmış. Neden? Çünkü her şeyle ilgilenen, her şeyin e, yükünü çeken bu bayan. O yüzden bu eşyaların biraz altında kalmış gibi görünüyor. Burada bir üç rakamı çıkmış. üç vakit içerisinde olacak. Bazı gelişmeler, işte bazı şanslı durumlar, güzel fırsatlar, işte taşınma fırsatı, hayallerin gerçek olması falan gibi.
Evet, güzel haberler geliyor. Kocaman bir kuğu çıkmış. Daha mutlu olacağın güzel süreçlere giriyorsun. Burada eline bir tane böyle saksının içerisinde sanki şöyle tutmuşsun. Bak çok değişik ve güzel bir bitki var. Böyle ona bakıyorsun. Hatta arkanda biri daha var. Bu eşin olabilir, birlikte olduğun insan olabilir. Böyle bir hediye belki de bu. Evet, telefon görüşmelerim var. Şurada elinde bir anahtar çıkmış. Telefon görüşmelerim var. Böyle hani ne zamandır görmediğin birileriyle sarmaş dolaş oluyorsun. Kendini böyle gerçekten çok mutlu hissedeceksin. Bayağı bir yoğun telefon trafiğin var gibi görünüyor. Şimdi bu telefon trafiğinde işle alakalı haberler de alacaksın zannedersem. Ayın on üçü ve sonrasında diyor. Temiz güzel yollar açılıyor önünde. Yollar açılıyor, kapılar açılıyor. Şanslı süreçlere giriyorsun İnşallah. Hadi bakalım. Şöyle biraz karıştırıyorum. Aslında karıştırdım ama. Evet. Diyor ki hayatındaki insanla alakalı bir kararsızlığın var. Evet, o kararsızlığın yerine yalnız kötü bir karar alabilir. Orada bir bitiş olabilir ve ama üzülme, bak her son yeni bir başlangıçtır. Yeni başlangıçlarda yapacağın zamanlara giriyorsun. Yalnız kararsız olduğunu insan hayatından gönderebilirsin diyor. Evet, bir hayatınla ilgili bir farklılık istiyorsun. Daha konforlu, daha rahat, daha güzel bir hayata çekilmek istiyorsun aslında. Yani şimdi burada patronlarla alakalı olabilir, anne babayla alakalı olabilir. Ee, hayatına bir düzen getirmek istiyorsun ve bu konuda da çok şanslısın. Ancak anne baba ya da aile büyükleriyle alakalı hanende huzursuzluklar oluyor gibi görünüyor. Mesela askıda kalan mevzular büyümüş, büyümüş, büyümüş. Böyle bunlar o kadar büyümüş ki seni riskli kararlar almaya kadar sürüklemiş. Hanende biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Şimdi böyle biraz böyle daha fazla dualara mı sığınıyorsun bu aralar, böyle bir durum çıkmış. Fakat evet, sen dualardan destek alıyorsun. Karşındaki insan tartışmayla, kaosla beslenen bir insan, buna dikkat et. Sezgilerin, rüyalarınız inanılmaz şekilde güçleniyor. Evet, şu ara bir kaotik durumdan ve mücadelelerin içerisinden geçiyorsun ve hatta gerçekten çok zorlanıyorsun. Ama bak neden zorlanıyorsun biliyor musun bak? Çünkü hayatında hızlı değişimler olmaya başlayacak. Şimdi biz değişimlerin eşiğine geldiğimiz zaman böyle hayat bizi biraz zorlar. Sen de bundan dolayı zorlanıyorsun. Çünkü sen böyle artık hayallerinin gerçek olmasını istiyorsun ve bunları gerçekleştirmek için de güzel destekler göreceksin.
Aklın karışmış gibi görünüyor. Neden? Çünkü gizli düşmanların var, farkında değilsin, seni manipüle ediyorlar. Özellikle de bayanlara dikkat et, tamam mı? Gerçeklerden kaçma. Gerçekleri unutma. Çok çalışacağın bir dönemdesin. Çok çalışacaksın. Gerçekten çok güzel paralar kazanacaksın. Ama diyor ki detaylara odaklan diyor. Kendini daha güvende hissedeceğin bir sürece giriyorsun. Burada sosyal çevrende çevrenle alakalı aşırı derecede kendini duygusal hissedebilirsin. Şimdi sosyal çevrendeki arkadaşlarınla alakalı bazı durumlar seni birazcık duygusallaştıra ya da duygusallaştırabilir diyeyim. Evet, çözüm yolları geliyor. Hayatına çok güzel çözüm yolları geliyor ve bir yenilenme sürecine giriyorsun. İşte burada ilahi sistem tarafından da diyor ki sana ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Sen Allah'a havale et, kenara çekil, bekle. Allah her şeyi halleder. Allah var, gam yok, değil mi? Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.